Kadir Has Üniversitesi'nde 18-19 Temmuz tarihleri arasında Sosyal Medya Kampı düzenlendi. Üniversitenin Yeni Medya Bölümü öğretim görevlisi İsmail Hakkı Polat'ın sosyal medyayı anlattığı ve sektörden konuşmacıların da katıldığı kamp 2 gün sürdü.
Kampın ana amacı lise çağındaki öğrencilere sosyal medyayı etkin bir şekilde kullanmalarını öğretmek ve sosyal medya ile birlikte sosyal medyayı da içine alan yeni medya kavramını aslında tanıtmak.
Ayrıca öğrencilere sosyal medya ortamında ve platformlarında nasıl bir iletişimde bulunmaları gerektiği teorik olarak anlatıldı.
Değişik tematik şeyleri var. Yine işte bloglar için WordPress, Blogger gibi şeyler, Blogspot gibi.
Bir markanın amacı da müşterinin ve işte hedef kitlesinin aklında yer etmektir. Sürekli bir alışveriş yapacağı zaman ya da kendi ürünüyle ilgili bir şey yapacağı zaman ilk kendi markasının aklına gelmesini sağlamaktır.
Büyük ilgi gören kampa katılan öğrenciler, üniversite eğitimleri için alan seçerken yeni medya ve sosyal medya bölümlerini tanıdılar ve bu kamp sayesinde etkin kullanmayı öğrendiler. Katılımcılara eğitim sonrası katılım sertifikası verildi.